Nisan ayı, Koç burçları için adeta sahneye çıkma zamanı. Güneşin burcunuzda parlamasıyla birlikte enerji, motivasyon ve özgüveniniz yükseliyor. Yeni başlangıçlar yapmak, hedeflerinize cesur adımlar atmak için ideal bir dönemdesiniz. Özellikle ayın ilk yarısında kariyerinizde ya da kişisel projelerinizde hızlı ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Harekete geçmekten çekinmediğiniz sürece sonuçlar sizi tatmin edecek. Duygusal anlamda ise Nisan, ilişkilerde liderliği üstlenme eğiliminde olacağınız bir ay olabilir. Partnerinizle daha açık konuşmalar yapabilir, ilişkinizin yönünü netleştirebilirsiniz. Bekar Koç burçları içinse bu ay hızlı gelişen ve heyecan verici bir tanışma kapıda olabilir. Ancak sabırsız davranmak yerine duygusal dengeyi korumaya özen göstermelisiniz. Ay sonuna doğru enerjiniz biraz düşebilir. Bu süreci dinlenerek ve kendinize vakit ayırarak geçirmeniz iyi olacaktır. Nisan ayı, Koç burçları için cesaretin ve yenilenmenin öne çıktığı güçlü bir dönem olacak.